Merhabalar, bugünkü videomuzda otonom işletim profilleri ve dronlarda otonom ne demek bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle dronlarda otonom sistemler ya da direkt doğrudan otonom kavramı nedir bundan bahsetmek gerekirse otonom, sürücüsüz yani herhangi bir kullanıcısı olmadan insan girdisinin az ya da sıfır olduğu durumlarda cihazın herhangi bir elektronik ya da mekaniksel parçanın kendi kendine çalışması üzerine oluşturulmuş kavramın kendisidir. Otonom sistem dediğimiz zaman aklımıza birçok farklı sistem gelebilir. Bir insansız kara aracı ya da bir elektrikli araç otonom bir şekilde çalışabilir. Bunlar da genel olarak aslında insan girdisinin yerini alabilecek sensörler ve kameralar vasıtasıyla yapılır ve çevresel etmenlerin kendi içerisindeki mekanik ve elektromekanik parçaların girdilerinin bir sensör veya kontrol kartı vasıtasıyla insan girdisinin yerini alabilecek sistemlerin kendisidir. Dronlarda ise kullanım şekline göre dronlar 3'e ayrılır. Bunlardan birincisi manuel sistemler. İkincisi yarı otonom dediğimiz sistemler. Üçüncüsü ise otonom dediğimiz sistemler. Şimdi burada fully autonomous yani tam otonom da diyebiliriz. Ne anlama geldiğinden şu şekilde bahsedeceğiz. Bir kere manuel bir drone'u kullanmak için neye ihtiyacımız var? Bir kumandaya ihtiyacımız var. Kumanda bizim için bir verici ve drone üzerindeki bir alıcı vasıtasıyla kontrol istasyonu bölümünde yani kontrol eden kişi tarafından gelen girdilere göre drone'un hareket etmesini sağlar. Yani bir kumandaya ihtiyacımız var. Fakat şu unutulmamalı ki kumanda aslında bir drone'un giriş anahtarı. Burada baktığımız zaman yarı otonom sistemlerde ve tam otonom sistemlerde de kumandanın mutlaka kullanılması gerekiyor. Şimdi neden bunu kullanmamız gerekiyor? Çünkü temelinde otonom sistemi de manuel bir şekilde uçurabilirsiniz. Yarı otonom sistemi de manuel bir şekilde uçurabilirsiniz. Bundan kaynaklı olarak dronların tamamında kullanım şekli ne olursa olsun bir giriş anahtarı olarak kullanılabilecek ve şifreli bir şekilde sadece bağlı olduğu drone sistemini kontrol edebilecek kumandalar kullanılır. Peki yarı otonom sistem ne demek? Diyelim ki siz A noktasından B noktasına giden bir drone yapmak istiyorsunuz. Bunu manuel bir şekilde kumanda üzerinden joysticklerinizi oynatarak bir komut vererek anlık bir şekilde yapabilirsiniz. Ya da kumandanızda girmiş olduğunuz joystick değerlerini mesela A noktasında 0 metre irtifadan işte 100 metre kuzeye, 200 metre kuzey batıya, sonrasında 20 metrede güneye git. B noktası da orası. Ve B noktasında 7 metre irtifada sabit kal emrini Eğer yer kontrol istasyonu üzerinden girerseniz bu sefer drone'unuzu yarı otonom bir şekilde uçurmuş olursunuz. Dolayısıyla bizim yarı otonom uçurmamız için neye ihtiyacımız var? Bir yer kontrol istasyonuna ihtiyacımız var. Open source yazılımların tamamının hemen hemen %90'ında yer kontrol istasyonu olarak mission planner'ların kullanıldığını da söylememiz lazım. Bununla beraber tam otonom kavramı nasıl? Şunu da söylemekte fayda var bu arada tam otonom kavramına geçmeden önce. Yarı otonomla beraber aynı zamanda tam otonom içerisinde de yer kontrol istasyonunu kullanmak zorundayız. Şimdi yer kontrol istasyonundan otonom sistemin gideceği konumları point atayarak ilerletebileceğiniz gibi aynı zamanda drone üzerinden gelen haberleşme ve telemetri verilerini de alabiliyorsunuz. Ne demek? Mesela rüzgar hızını, uçuş hızını, uçuş irtifasını ya da görevinin ne aşamada olduğu verilerini yer kontrol istasyonu üzerinden alabiliyorsunuz. Fakat yarı otonom bir sistemin gideceği noktaları, gideceği irtifaları doğrudan yer kontrol istasyonu üzerinden atayarak hareket ettirebiliyorsunuz. Kısacası kafamızda canlandırmamız gerekirse bir yer kontrol istasyonu drone'un kumandaya hiçbir müdahale olmadan kontrol edebilmesi için kumanda üzerinden anlık gireceğiniz verileri önceden drone'un üzerine yüklemesi anlamına geliyor yarı otonom sistemler. Tam otonomda ise bizim aslında şöyle bir olayımız var. Diyelim ki A noktasından B noktasına gittikten sonra etrafı tara, 360 derece boyunca etrafı tara ve herhangi bir anormal durum tespit edersen, bu anormal durumu tespit ettikten sonra sırasıyla atıyorum polise haber ver, kullanıcıya haber ver, uyarı ver, alarm çal gibi tamamen görevimize ait bazı prosedürleri uygulaması sürecinde ise tam otonoma ihtiyacımız var. Neden? Çünkü drone'un A noktasından B noktasına gittikten sonra bir karar vermesi gerekiyor. Bir tespit yapması gerekiyor. Diyelim ki 360 derece taradı. Sonrasında da gerçekten anormal bir durum tespit edip etmediğini analiz etmesi gerekiyor. Burada eğer anormal bir durumu tespit ettiğini varsayarsak bu da kendi içerisindeki bir zeka vasıtasıyla yapması gerekiyor. Dolayısıyla bir drone'u tam otonom bir şekilde hareket ettirebilmeniz için de bir yapay zeka sistemine ihtiyacınız var deriz. Şimdi burada aslında hani manuel dronlardan daha gelişmiştir yarı otonom sistemler ve yarı otonom sistemlerden daha gelişmiş otonom sistemler ise yarı otonom sistemlerden daha gelişmiştir diyebiliriz. Fakat aynı zamanda manuel dronlarda yarı otonom sistemlere göre, yarı otonom dronlarda tam otonom sistemlere göre aslında daha az maliyetlidir. Çünkü bir yapay zeka kartının maliyetleri aslında çok yüksektir. Dolayısıyla bu dronlara baktığınız zaman seçeceğiniz projeye göre otonom işletim sistemlerini tercih edebilirsiniz. Özellikle diyelim ki örnek olarak söylüyorum. Bir orman bölgesinde herhangi bir şekilde yangın tespit etmek istiyorsunuz. Ve bu yangının da anız ateşi mi yoksa gerçekten Bir orman yangını mı ya da kontrollü bir yangın mı olup olmadığını belirlemek istiyorsunuz. Bunu belirleyeceğiniz zaman mutlaka sizin yapmanız gereken tam otonom bir sistem kullanmak. Ama hayır, siz sadece görüntü aktarmak istiyorsunuz fakat kullanımı drone'un A noktasından B noktasına, B noktasından C noktasına tamamen otomatik bir şekilde gitmesini istiyorsanız yarı otonom kullanabilirsiniz. Ama hayır, sadece bir insanın kullanacağı, havadan görüntü almaya yarayacak bir cihaza ihtiyacınız varsa da manuel bir drone sistemi kullanabilirsiniz.